Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sizlerden çok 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 teşekkür ediyorum. Çünkü bir videomu 88-79 kişiler izlemiş. Köy videomu da izlemişler ama köy videomu 8 kişi izlemiş. Azıcık olmuş. Onun için sizlerden bu videoyu 100.000 like istiyorum. Yani yapabilirsiniz diyorum. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Hemen aşağıda beğen butonu var. Ona basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet, saklambaç oynuyoruz. Arkadaşlar yine ben bebeyim. Evet.
Sana bir ya.
Evet arkadaşlar. Defne, sobe yeri bura. Gel göstereyim sobe yerini. Sobe yeri kapı.
Tamam. Hadi say.
Arkadaşlar ben kamerayı şöyle arkamda tutacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam, son sayfa saklanmayan ben. Evet arkadaşlar, siz gördüğünüz Defne'nin nereye saklandığını ben bir odama bakmak istiyorum arkadaşlar. Ama ebe yerinden de çok uzaklaşmayacağım. Evet arkadaşlar, mutfağa bakmak istiyorum. Şöyle. Buralarda. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bakmak istiyorum. Yine kapının arkasında yok. Evet arkadaşlar, koltuğun şurasına bakacağım. Yok arkadaşlar. Daha sonra çadırın içine bakacağım. Sizin gördüğünüz kadar artık ben de arayacağım burayı. Şimdi sıra çadıra geldi ama çadırda da kimse yok arkadaşlar. Defne nereye gittiğini hiç bilmiyorum ama bu perdede bir bozukluk var arkadaşlar. Defne, gördüm seni. Ebeliyorum. Hemen arkadaşlar koşmak gerek. Arkadaşlar koşmak. Arkadaşlar son anda elimi cırmıklayarak ebeledim.
Efendim baba.
Çok uzun videolar çekme. İzlenmez. Kısa kısa videolar.
Tamam. Arkadaşlar bunu son kez çek. Daha sonra çok video çekmemem gerek. Babam duyduğunuz gibi. Bu son.
Yaşasın.
Bu son, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Arkadaşlar saklandı. Arkadaşlar ben de yine aynı yere saklandı diye düşünüyorum. İlk yine burayı arayacağım. Yok arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Durun ben size göstereyim görmediyseniz. Burada yok arkadaşlar. Şurada yok. İhtimal. O çadırın içinde de yok. Bunun arkasında zaten giremez. Arkadaşlar bildiğiniz gibi biraz şişik olduğu için mutfağa istiyorum. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar Defne bu sefer gerçekten farklı bir yere saklanmış. <gasps> Defne geldim. <laughs> Arkadaşlar bu sefer ebeledim.
Nereye çekti?
Bak ama ağlarsan arkadaşlar bunları beğenmez ama. Beğen butonuna basmazsan.
İstemiyorum.
Arkadaşlar lütfen Defne'ye yorum yazın. Olur mu? Oyunlarda ağlanmaz diye Defne'ye yorum yazın.
Hayır, bir daha oynayalım.
Tamam. Ebeleyeceğim. Ebeleyeceğim seni. Ebeliyorum seni. Ay ebeleyemedim. Ay koşuyorum hala. Oo, Defne ebeledi. Evet arkadaşlar artık beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum ve like yazmayı unutmayın. Herkese bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.
Kız bay bay yap.
Bye bye.
<laughs> Hadi bay bay arkadaşlar.